Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun hemen başlayacak. Hem oynayarak hem de size anlatacağım oynarken de. Şöyle tuğlaları alıyoruz arkadaşlar. Kendi renginizi tuğlaları alıyorsun. Böyle. Şimdi arkadaşlar merdivenle gidiyoruz. Yavaş yavaş gidelim. Merdivenden düşme ihtimalimiz var. Hemen inelim. Arkadaşlar şimdi şöyle topladım. Son bir tane kaldı. Onu da koyalım hemen. Geçtik arkadaşlar. Haydi. Şu anda arkadaşlar iyi gidiyoruz. Az kaldı arkadaşlar hemen. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Birinci oldu bir tane kız. Aa! Üçüncü olacağız herhalde. Yine mi? Son bir tane. Evet arkadaşlar, üçüncü oldum. Üçüncü olduk gördüğünüz gibi şurada dans ediyoruz. Daha yakından bakalım.
Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Sonraki tura geçelim şimdi. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Hangi rengim? Yeşil. Yine artı 2 aldım. Ben bu oyunda iyi olmaya başladım arkadaşlar. Bütün tuğlaları topluyoruz. Arkadaşlar son bir tane kaldı, hemen yapmam lazım. Uf, direkt artı 5. Hayır. Ya üçüncü ya da ikinci olacağım. Büyük ihtimalle üçüncü ama. Arkadaşlar herkes gitti herhalde, sonuncu olacağım ben. Gördüğünüz gibi derken son 3 tane. 1, 2, 3. Bas gaza. Üçüncü mü olacağım? Haydi.
Hayır. Arkadaşlar yenildik ya. Olmadı. Öbür turda ilk üçe girelim. Sonraki oyun başlıyor. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 başladık. Ben kırmızıyım, 6, 5. Şu anda çok iyiyiz. Birinci olabiliriz belki. Haydi, bayağı bir tuğlamız oldu. Yes. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar en azından bu sefer ikinci olayım. Zaten birinci yukarıda biri. Haydi bakalım. Şimdi bas gaza. Yes, geçtik. Arkadaşlar haydi birinci olalım. Yeah, birinci olduk arkadaşlar. Gelin bakalım. Uy, bana bak nasıl dans ediyorum. Oley. İkinci de biri oldu. Üçüncü daha gelemedi bile.
Dın dın dın. Arkadaşlar, bu videonun da sizlerle birlikte sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öbürkü videomda görüşürüz.